Evet arkadaşlar ya hep böyle açıyorum ben bu videoyu.
Bak.
Şimdi biz bizim yazlığa geldik. Burası bizim evimiz. Kısa videolar koyacağım zaten. Var mı anneanne?
Nasıl, ne açıda?
Yani ya ben niye söyleyeceksin kız?
Yabani bir şey söylemeyeyim.
YouTube'a merhaba de.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba YouTube. <laughs> Çok tatlı.
<laughs> Ben Birsu'nun anneannesiyim ya. Temizlik yapıyoruz. Onun için üstümüz başımız böyle.
Evet, fashion.
Ondan sonracığıma yani şöyle bir işimiz bitse, bir duş alsak, bir üstümüzü değişsek, sonra tanışsaydık doğru dürüst.
Değil mi? Ah canım benim, yerim seni ben.
Ya değil mi ya? Başka zaman olur mu?
Hayır. Olur, sen her halinle çok güzelsin.
Başka zaman.
Benim canım.
Teşekkür ederim.
Seni seviyorum.
Ben de sizi çok seviyorum.
Dede,
Tamam.
Burada kesemez ama ya.
YouTube.
Kesiyor her zaman da. Ama dedim de şey gücünü topladım
Merhabalar.
Çok tatlısın.
o kadar.
Merhabalar.
Evet, dedem bal kabağı kesecek.
Oh.
Değil mi dede? Bunu kesecek misin?
He.
Evet, keseceğiz. Dedem çok güçlü. Bunu kesecek şimdi.
Çok teşekkürler.
Çok iyi. Annemlerle ve anneannemle kahve keyfi yapacağız. Anneanne göster kahveni, iç bakalım. Afiyet olsun efendim.
Gel otur.
Şöyle bahçeye alalım.
Gidiyoruz İstanbul'a doğru. Bahçemizi çekiyoruz.
Hadi o zaman.
Böyle. Yağmur başladı.
Evet.
Yağmur başladı. Evet. Merhaba dostlar ve kardeşler. Bugün Topkapı'ya geldik. Anne, Nevin abla ve ben. Buradan size videolar koyacağız. Değil mi Nevin abla?
Evet.
Ne diyorsun?
Hem gezeceğiz hem de videolar koyacağız.
Sen ne diyorsun?
Çok güzel. Yani uzun zamandır Gülhane'ye de gelmedik. Topkapı'da Türkiye için çok önemli bir merkez. Hep birlikte ziyaret edelim bakalım. Bak Gülhane yüzü.
Orayı da çekeyim mi?
Hı? Lalelerimiz de açmış.
Şu an burası Gülhane Parkı değil mi?
Evet.
Evet. Kendimi turist gibi hissediyorum. <laughs> Türkiye'ye gelip turist gibi yaşamak bana ilk defa nasip oldu. Bir farklı bir hismiş. İnsan olmayınca değerini anlıyor gerçekten. Mesela hani burada otururken hiç böyle aktiviteler yapmıyorduk. Değil mi?
Evet, doğru.
Ama işte sonra şimdi artık Türkiye'de yaşamayınca böyle oluyor.
Kore'de annyeonghaseyo.
İnsan evet bazı şeylerin değerini geç anlıyor. Anlamamak lazım. Gezmek lazım güzel Türkiye'mizi.
Evet.
Güzel.
Evet, Türkiye'de yaşarken bol bol kızım, özellikle İstanbul taşı toprağı altın, gezelim görelim her yerini öğrenelim dediğimde evden çıkmak istemiyordu. Şimdi Kore'yi gidip görünce <laughs> Türkiye'nin kıymetini anladı.
Hayır, aslında Kore de güzel. Fakat hiçbir ülke bence İstanbul ya Türkiye olamaz. Çünkü bizim mesela gerçekten güzelliğimiz çok farklı. Nasıl söyleyebilirim? Mesela canım mı sıkıldı? Eminönü'ne git, değil mi? İşte Taksim'e git, İstiklal'e git, Beyoğlu'na bir sürü farklı şey var. Ama Kore'de öyle yok. Sanki yapay zeka ile oluşturulmuş bir memleket gibi. Ha, orasında kendine göre güzellikleri var. Ama hiçbir ülke Türkiye gibi değil. En azından bu benim fikrim yani, öyle söyleyeyim.
Özellikle şimdi Kore
Laleli Allah'ım.
Topkapı'ya gitmek benim için çok çok önemli. Çünkü Topkapı'da hani böyle şey gibi hissediyorum böyle tarihi yerlere gittiğim zaman. İşte bir zamanlar burada atıyorum Hürrem Sultan yürümüş ya da Kösem Sultan bu taşlıktan geçmiş gibi düşündüğüm zaman çok daha şey oluyor. Güzel bir hissiyat oluyor. Heyecanlanıyorum yani. Ay, laleler çok güzel. Laleler çok güzel ya. Harika. İşte ya herkes tarih sevmiyor ama mesela ben küçükken de arkeolog olmak istemiştim bir ara yani.
Ay.
Bak. Şurası acaba neresi? <laughs> Keşke kocam da olsaydı ya. Böyle giyindim. Renge bak ya.
Yani sarıyla lacivert morla.
Buraya bak. Resmen bir cennet. Ay bu ne çiçeği böyle? Baksana çiçeğe.
Sümbül desem değil.
Tamam.
Çünkü daha içerisi bambaşka güzel.
Burada çok güzel bir çeşme var. Orada fotoğraflar çekildik şimdi. Geri kalanını artık içeride çekelim dostum. Böyle bir şey var. Burada simit var.
Annem çok sever.
Burada böyle macun
İneceğim diye biliyorum ama daha aşağıdadır benim.
var.
Abi benzin aldın mı?
Burada patlamış mısır var.
Alabilir miyim?
Onlar bozulmuş artık.
Geldiğimizde. Burası girişi arkadaşlar Topkapı Sarayı'nın. Çok sıra var.
Işık böyle. Bunları Koreliler izleyecek şimdi. Kore'dekiler izliyor.
Vallahi çok iyi olur. Bu ikinci avlumuz Divan-ı Hümayun. Burada silahları falan göreceğiz. Osmanlı Devleti'nin yönetim merkezi. Diğer taraftan ilk avlumuz hareme gideceğiz.
Gidelim. Sonunda girebildik arkadaşlar. Böyle gördüğünüz biraz inanılmaz bir yoğunluk var.
Her yere gidelim maşallah.
Burası haremin girişi arkadaşlar ama harem ayrıca bir sıra istiyor, gerektiriyor. Onun için vaktimiz yok. Zaten saray çok büyük. O yüzden hareme bu seferliğine girmeyeceğiz.
Çekelim.
Çektim orayı, hadi.
200 diyor. Bilet
Tavanı bir video çekiyor.
Hırkayı Saadet var.
Sancak
Hepsi güzel. Hepsi ayrı ayrı.
Orası. Çoktan koyuyorsun ya bunlardan.
Ha evet anne, doğru söylüyorsun. Haklısın, öyle yapabilirim. Hem videoya koyarım hem
Tabii canım, o kesinlikle.
tarikat tacı. Ben bu kutuyu diğer geldiğimde çok beğenmiştim.
Güzel.
Evet, çok güzel. Amber taşı. Sancak. Bak bunda büyüler var, biliyor musun?
Hı?
Bunun üstünde büyüler var.
Evet, yazılı gömlek. Savaşta falan korunsun diye.
Bana bir tarihçi arkadaşım söylemişti.
İşte üstünde büyü var demiştim. Evet ya.
Heyecanlı.
Bu ne? O
Bence
bayıldım. Parıl parıl parlıyor. Gerçekten gez gez bitmiyor. Kuşlar yıkanıyor. Burası böyle koca bir saray. Sandalla gezime.
Evet.
Dur biz de dilek yapalım.
Yusuf para at.
Atacağım.
Hadi. Sen ben mi? Senden mi benden mi?
Bana para.
Al şunu. Hayır kağıt değil, demir canım için.
Demir demir dur.
Aa, dur dur. Atacağım şimdi. Hayır beraber atarken şey yapalım. Video atalım.
Kendi dileklerimin yanında Türkiye için barış, özgürlük diliyorum.
Şimdi dileğimi tutuyorum. Ve
Gebeyim.
bu arada.
Süleyman, gebeyim.
Dur soracağız. Sağ sol yaptık ama yanlış geldik. Ben Süleyman'ın yanına gidiyorum.
Annem Süleyman'ını arıyor.
Süleyman. Yanında kim var Süleyman'ın?
Bak gidişe bak, endama bak.
Vallahi yani.
Bak. <laughs>
Süper ya.
O elçilerin yani.
Kaşıkçı elması nerede? Evet. Hayır siz de gelin. İşte bu kaşıkçı elması.
Bakalım. Şu parmaklarını da. Sıra şu arkadan geliyor mu? Böyle yandan gelince olmuyor.
Evet işte o balkon. Madem öyle 10 saat dikelme orada o zaman.
Bak hem videoyu çekiyorum.
İşte o balkon.
Evet, şuradan.
Bu padişahlar taht taht arkadaşlar. Yani uğruna kardeşin kardeşi öldürdüğü taht.
Babanın oğlu öldürdüğü.
Aynen öyle. İşte bu. Burada da böyle bir savaş kıyafeti var.
Bu tahta nasıl oturuyorlar?
Yanlış yanlış.
Hediyeler. Lambaderler. Bunlarla
Medine'den Medine'den.
Bu ne böyle? Anne şuna bak.
Kaplar mı? Kur'an-ı Kerim.
Kur'an-ı Kerim
Kapları.
İlerleyin, durmayın.
Altın beşik 18. yüzyıl.
Irmak, neydi kobra Murat?
Ama kim bilir kaç asırlık.
Bence de.
Ruhum böyle yaşlı işte. Evet, video burada bitti. Çünkü zaten biz buraya çok geç geldik, değil mi anne? Anne.
Anneciğim, Süleyman'a bakacağım ben şimdi.
Heh.
Balkona çıktı mı?
Annem ona bakacak. Bugünlük video bu kadar. Çok soğuk. Artık eve döneriz.